Sosyal Güvenlik Kurumu sahte sigortalılarla hileli emeklilikleri mercek altına aldı. Naylon şirket üzerinden sigortalı gösterilenlerin sigortaları iptal edildi. Binlerce kişinin de emekliliğinin iptali için çalışma başlatıldı.
İki masa, on sandalye, kırk metrekare dükkan, iş yerine kayıtlı sahte dört yüz çalışan. Sosyal Güvenlik Kurumu sahte işyeri ve sahte sigortalıları mercek altına aldı. Hileli emekliliklerinde peşine düştü. yüz bine yakın kişinin sigortası iptal edildi.
Şayet siz emekli olduysanız ve emekli olduktan sonra sahte bir sigorta olarak tespit edildiyseniz bu günleriniz silinir ve emekliniz iptal edilir.
Bir kişi o iş yerinde çalışmazken kağıt üzerinde o iş yerinin bir personeli olarak gösterildiğinde bu durum sahte sigortalılık olarak karşımıza çıkıyor. Bu kişiler S G K'dan emekli aylığı, iş göremezlik aylığı gibi çeşitli olanaklar için para alıyorlar. Bunların sayısı ise her geçen gün artıyor. iki bin yirmi üç yılında sayıları seksen dokuz bin civarındaydı. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde ise sahte sigortalıların sayısı yüz bine dayandı.
Denetimlerde ilginç olaylar da yaşandı. Fatih'te kırk metrekarelik iş yerinde dört yüz kişinin tekstil işçisi olarak gösterildiği belirlendi. İş yerine toplam iki milyar otuz altı milyon lira ceza kesildi. Sahte emekliliğin tespit edilmesi durumunda kişinin emekliliği iptal ediliyor. S G K tarafından yapılan ödeme ise faiziyle geri alınıyor.
S S K kaynaklı bir hata ise geriye dönük beş yıl faizsiz bir şekilde emeklilik haklarınız iade edilir. Eğer vatandaştan kaynaklı bir, e, sorundan kaynaklı ise on yıl geriye dönük almış olduğunuz haklar faizli bir şekilde S S K kurumuna ödemek zorunda kalırsınız.
Sahte sigortalı olduğu için kişilerin emekliliğinin iptal edilmesinin yanı sıra onları bazı yaptırımlar da bekliyor.
Banka hacizi uygulanabilir. Üzerinize, e, gayrimenkul ya da bir araç varsa bunlarla ilgili bir haciz uygulanabilir. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu size sağlamış olduğu menfaatleri geriye iade ister geriye dönük.
Peki iş yeri kaynaklı sorunlarda ne yapmak gerekiyor?
Çalışanların şuna dikkat etmesini ben özellikle rica ediyorum. E, devlete girdiğimiz zaman, hizmet dökümüne baktığımız zaman, e, hizmet dökümünde, e, iş yerinin kodları gözüküyor. Bu kodlarda şu harflere dikkat etmesi lazım. S, K, Ş. Eğer bu harfler varsa o iş yeri sıkıntılı demektir. O harflerden S harfi varsa o iş yerinde sahte iş yeridir. Bu başka bir yerde gösterildiği anlamına geliyordur. Eğer K harfi varsa kontrollü iş yeridir. Bu da denetim kapsamındadır. Henüz sahte iş yeri kapsamına girmemiştir. Ancak sahte iş yeri kapsamına girmek üzeredir. Ve Ş harfi varsa bu da şüpheli işle, iş yeridir. Bu da denetim kapsamındadır.